Güzel bir söz var. Hayat ileriye doğru bakarak yaşanır ama geriye bakarak anlaşılır diye. Bugün bulunduğumuz yeri anlamak için geriye bakma ihtiyacı içinde olduğumuzu düşünüyorum ve birkaç örnek vermek istiyorum. Oldukça karamsar örnekler bunlar. Ama bunlar bir demokrasi hediyesi kesinlikle değil. Tam tersine ben şu anda Türkiye'nin yaşadığı demokratikleşme sorununun bir siyasal tartışma boyutlarının ötesine geçtiğini, ulusal ve uluslararası bir varlık yokluk meselesi Türkiye için. Türkiye insani bir bütünlük içinde yoluna devam edecekse, bunun için bir varlık yokluk meselesi haline geldiğini ne inanıyorum. Bir tanesi bizim tarihimizden ve günü gününe ilginç bir biçimde 2002 Türkiye'si ile 2015 Türkiye'si arasında adım adım benzerlikler taşıyor. Geçen akşam da bir televizyon kanalında bir ölçüde arkadaşlarımızla paylaştık. Dinleyenler için tekrar olacak. Ama ilginç bir benzerlik olduğu için tekrar etmek istiyorum. Biliyorsunuz Osmanlı İttihat Cemiyeti 1902 Paris Kongresi ile başladı. 2002'yi hatırlayın Türkiye'de. 1908'de Hürriyet, Müsavat, Adalet sloganlarıyla Osmanlı topraklarının tanıdığı en özgürlükçü bir süreç yaşandı. Bizim de 2007 tartışmalarının arkasından yaşadığımız seçimi ve yolsuzluklarla, yoksullukla ve yasaklıkla mücadele etme sloganlarını hatırlayın. Ama çok sürmedi. 1908 Hürriyet, Müsavat, Adalet söylemiyle yola çıkanlar 1912'de köprünün üzerinde gazeteci Hasan Fehmi Bey'i öldürdüler. Ve en baskıcı seçimler. 1908'de özgürlükçü, Osmanlı topraklarının yaşadığı ilk özgürlükçü seçimler, 1912'de de en baskıcı seçimler, sopalı olarak tarihe geçen seçimler yaşadı. 1915'te Cengiz Bey bir katkı yaptı benim bu tarih eşikleri anlatımıma bu akşam oturumda. Burada tekrar etmek istiyorum. 1915'te çok vahim bir şey yaşandı Osmanlı topraklarında. Kendi halkını Osmanlı ilk defa acımasız biçimde, belki Alevi kıyımından sonra, yani 1600'lerden sonra ilk defa, 1400-1600'lerden sonra ilk defa kendi topraklarındaki halklardan birini çok acımasız biçimde kıydı. En azından kıydı. Ve 1915, 2015 şu anda yine kendi halklarımızdan birine, bu toprakların kadim halklarından birine acımasız bir tablo yaşanıyor. 1918'de koskoca bir imparatorluğun çöküşü hızlanmıştı. Çok gayretli, çok örgütçü, çok başarılı bir kadronun elinde, muhtemelen de kendilerini çok vatansever gören bir kadronun elinde ama ihtirasları, yeterlikleri aşan bir kadronun elinde bir Osmanlı OPTT memurunun, posta memurunun sadrazam olduğu, bir sadrazam, tek hakim, yönetici olduğu, bir binbaşının erkanı harp reisi ve başkomutan vekili olduğu bir dönemde koca bir imparatorluğun çöküşü hızlandı ve bırakın imparatorluk topraklarını korumayı, biz Samsun'u, Adana'yı, İzmir'i, Ankara'yı Polatlı'ya kadar zor kurtarmak durumunda kaldık. Bu bizim tarihimizden 100 yıl önce garip biçimde. Bunun şimdilik 1915'e kadar olan bölümünü yaşadık. 16, 17, 18'de ne olacağını buradan bir akıl yürütmeyle bulabilirsiniz. Bu 100 yıl önce, tam 100 yıl önce, bir de 25 yıl önce dünya düzeni değişirken Sovyetlerin çöküşünden sonra bu yeni dünyayı en anlamayan topluluk galiba Yugoslavya oldu. Ve Yugoslavya siyaseti tamamen etnik olarak bölündü. İnanç ve etnik temeller üzerine bölündü. Bir Sırp Partisi, bir Hırvat Partisi, bir Müslüman isimli ama Boşnak Partisi, bir Arnavut Partisi halinde parça parça oldu Yugoslavya. Ve bugün eğer bütünlüğünü korusaydı, Balkanların ve Güney Avrupa'nın en güçlü devletlerinden birisi olacak olan, olabilecek olan Yugoslavya şu anda hala iç sorunlarıyla boğuşan bir noktaya geldi. Bu 25 yıl önce. Bir son örnek de 5 yıl önce Ukrayna. Yine bize yakın bir toprak. Orada da siyaset inanılmaz acımasız hale gelmişti. Liderler birbirlerini hapse attırmaya, birbirlerine zehirleyici ilaçlar içirmeye falan çalışıyorlardı. Ve nepotizm almış başını, kayırmacılık almış başını gidiyordu. Ülkeyi yolsuzluk yönetiyordu. Topraklarını kaybederek buradan çıktılar. Bu badireden çıktılar. Bizden, bizim eski tarihimizden ve yakın tarihimizden 3 tane örnek. Ben çatışmacı bir siyasetin, kavgacı bir siyasetin, etnik veya inanç temelleri üzerine bölünmüş bir siyasetin Türkiye için büyük bir tehlike olduğunu, siyasi tartışmaların ötesinde büyük bir tehlike olduğunu düşünüyorum. Eğer Türkiye bütünlüğünü koruyacaksa, Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Müslümiyle, gayrimüslimiyle bir arada yaşayacaksa, barış içinde yaşayacaksa ve toprak kaybetmeyecekse, altını çizerek söylüyorum, kaybetmek istemiyorsa demokrasiye, insan haklarına ve hukuk devletine dönmek zorundadır.